Selam Oza. Evde geceliğin ya da uzakta bir yerde neresi olursa olsun. Havlarken köpekler yalarken kendi gözyaşlarını. Senin soluğundur duyduğum ses. Selam Oza. Nasıl bilebilirdim sinik ve gülünç bir kişi gibi ürkerek giren bir göle. Gerçekte korku olduğunu aşkın söyle. Selam Oza. Ne korkunç bir başına düşünmek şimdi seni. Daha da korkunç bir başına değilsen oysa. Şeytan öylesine doyumsuz bir güzellik vermiş ki sana. Selam Oza. Ey insanlar, lokomotifler, mikroplar. Gelin kanatlarınızı elinizden geldiğince ona. Hacatmam onun dokundurtmam kılına. Selam Oza. Yaşam bir bitki değilse aslında neden dilimliyor, parçalıyor insanlar onu? Selam Oza. Ne acı bu denli geç rastlamak sana. Ve böylesine erken ayrı kalmak sonunda. Karşıtlar getiriliyor bir araya. Bırak çekeyim kahrını ve acını kendime. Çünkü acılı kutbu mıknatısım ben. Sense sevinçli. Dilerim sonuna dek kalırsın öyle. Dilerim hiç bilmezsin nedenli hüzünlüyüm. İnan kendimle üzmeyeceğim seni. İnan ders olamayacak sana ölümüm. İnan yük olamayacağım sana yaşamımla. Selam oza. Dilerim ışıl ışıl kalırsın hep. Bir sokak fenerine sızan bir ışık gibi. Suçlayamam bırakıp gittiğin için beni. Şükür ki girdin yaşamıma. Selam oza.